Merhabalar. Bugün bir ped cüzdanı dikeceğiz. Ölçüleri şu şekilde olacak. Şimdi tek kumaş ve fermuarla çalışacağız. Tok bir kumaş olduğu için bu astarsız bir çalışma yapacağım. Basit bir çalışma olacak. Overlock makineniz varsa eğer kumaşımızın kısa kenarlarına overlock çekebilirsiniz. Yani fermuar geçireceğimiz kısımlara. Ölçüleri 26 santime 33 santim. Şimdi bunu burasını şimdi overlock makinesi olmayanlar için yapayım ben. Zikzakla şuraları atmasın diye zikzak dikiş yapalım. Şöyle bir zikzak geçiş yaptım. Ayarını kendiniz istediğiniz yapı gibi sıklıkla yapabilirsiniz. Şimdi bu tarafa da yapacağım. Şimdi kısa kenarlarından bir tanesine fermuarın yüzüyle kumaşın yüzü gelecek şekilde koyuyorum ve buradan bir dikiş atacağım. Böyle diktim. Diktikten sonra şöyle üstten de bir dikiş yapıyorum. Şu dikiş payını alt tarafa getirecek şekilde dikeceğim. Önden bu şekilde, arkadan da bu şekilde diktik. Şimdi aynı işlemleri diğer taraf için yapacağız. Bu sefer de alttan bunu getirdim. Yine fermuarla kumaş yüzü yüzüne geldi. Buralarındaki kenar kısımlarında denk getirerek ilk önce iğneliyorum. Sonra yine buradan dikiş yapacağım. Bakın şuradan şöyle dikiyorum. Şimdi burasını diktim. Biraz önceki yine üstten de bir dikiş dikeceğiz. Şöyle düze çeviriyorum. Şimdi şuradan da şöyle bir yine dikiş payını alt tarafa getirecek şekilde koyuyorum ve bir dikiş geçiyorum.
İki tarafını da üstten dikişlerini yaptık. Şimdi fermuarı üst tarafa getirerek şu alt taraftaki orta noktalara bir işaret alıyorum. Yine bu fermuarları da birleştirerek buradan da orta noktaya, en alt kısma bir işaret alıyorum. Tersini çevirdik. Bu orta noktalarını fermuarla birleştiriyorum. Bakın, şurasını işaret almıştık. Fermuarın dişlileriyle orasına birleştiriyorum. Aynı tarafı buraya da yapıyorum. Fermuarın dişlisiyle orta noktayı birleştiriyorum. Şimdi 4 tane köşe elde ettim. Bunları şöyle 4 santim, ilk önce buraları dikelim. Şöyle iki taraftan dikelim. İki tarafı diktim. Şimdi şöyle 4 santimlik dikişe denk getirecek şekilde buralardan 4 santimlik keseceğim. Şöyle çiziyorum. Dört tarafından da keseceğim. Kestim. Şuralarını tekrar bir diktim. Kestikten sonra sağlamladım. Dikiş paylarını temizledim. Şimdi bunu çeviriyoruz. Temiz dikiş yapacağız. Ön tarafından başlayacağız dikmeye. Şimdi şöyle köşesini tutarak şuradan bir dikiş dikiyorum. Diktim. Aynı şekilde yine buradan da dikiyorum. Bu taraflarını da buradan ve sonra buradan dikiyorum. Şimdi dört tarafını diktikten sonra şuradaki dikiş paylarını temizliyorum. Az bırakacağız dikiş payını. Çünkü bu dikiş payını içeri alarak içeriden de dikiş yaparak dikişimizi temizleyeceğiz. Temiz dikiş deniliyor buna.
Çevirdim. Bak. Şimdi bu dikiş payını içinde bırakacak şekilde şuradan bir santime yakın yerden tekrar dikiyorum. Zaten dikerken o kalınlık belli olur. Onu içine alacak şekilde dikiyoruz. Bir tanesini göstereceğim. Diğer dört tarafı da böyle yapacağım. Buradan diktim. Dışarıdan baktım içine almış mıyım diye. Bakın buradan da hiçbir dikiş gözükmüyor. Diğerlerini de bu şekilde yapıyorum dört tarafında. Diktikten sonra boyları eşit olmuş mu diye şöyle ölçebilirsiniz. Diyelim ki eşit gelmedi, biri kısa geldi. Şöyle birazcık daha dikiş atabilirsiniz diğerine uzunluğunda. Böylelikle hepsi eşit olur. Şimdi bu tarafı da yapalım. Evet, dikime işlemimiz bitti böylelikle. Çevirdim. Bu şekilde çok cici bir çantamız oldu. Petlerimizi koyalım. Şöyle yıkanabilir petimiz de sığar. Normal pet de sığar. Küçük bir makyaj çantası da olabilir. Bu şekilde.